Siz de burada Almanya'da yaşayan ve bu işi yapmak isteyen birisi olarak bizim eğitimlerimizle ilgili neler söylemek istersiniz?
Eğitiminizi çok başarılı buldum. Eğitiminiz muhteşem, kurduğunuz sistem muhteşem, insanlara yaklaşımınız muhteşem. Dün ve bugün şahit olduğum şeyler var. Ya anlatılmaz yaşanır diye. Burada sanki onu yaşadığım şeyleri anlatamıyorum gibi. Bilen bilir.
Diyorsunuz ki bu anlatılmaz yaşanır bir duygu.
<laughs> Aynen.
Bir de siz daha önce eğitim de almış, bu hipnozda kendisini geliştiren, bizim eğitimlerimizi biraz daha önce aldığınız eğitimlerle kıyaslamak isteseniz neler söylemek istersiniz?
Hüseyin Hocam, bundan 2 ay ya da 3 ay önce bir tane eğitim aldım. Bir de özel eğitim aldım. Birebir eğitim aldım. Daha fazla verim alabilmek adına. O benim için kötü, kötü bir tecrübeydi. Bir yandan diyorum ki iyi ki olmuş ki sizi bulmuşum. <laughs> Ben şöyle düşünüyordum. Tam içime sinene kadar, tam oturtturana kadar farklı farklı kişilerden eğitim almayı düşünüyordum. Şu an o fikrim tamamen gitti. Sadece sizinle devam etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Siz de kabul ederseniz tabii.
Uygulama teknikleri olarak nasıl gördünüz bizi, yani kıyaslayacak olsanız?
Hocam kıyaslayamam.
İnsanlar çünkü başka yerlerden de alıyorlar. Evet, tabii ki alabilirler. Almaları da belki de gerekiyordur.
Hı hı.
Tabii bu biraz ruhsal bir olay. Herkes bir kalpten çekilir bir yere. Ama kalbin sevmesi başka bir şey. Bir de teknik olarak bizi değerlendirecek olsanız nasıl, neler söylemek istersiniz?
Hocam en başta asla kıyaslayamam. Yani onu aynı kefeye asla koyamam. Bu bir. İkincisi ben aldığım eğitimde sizin eğitimde gördüğüm şeyleri görmedim. Hatta dün biraz ağzım açıktı böyle falan. Sordunuz ya bana daha önce siz eğitim almadınız mı diye.
Evet.
Teknikleri evet daha iyi kavradım sizde. Bir de en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi bilgiyi sınırsız paylaşıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
O elimize verdiğiniz dokümanlar, ses kayıtları bu benim için çok...
Evet, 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 evet. Sonradan desteğimiz, seans desteği
Evet, evet. Evet, evet. Sonrasında bizi bırakmıyorsunuz. Yine devam ekibinizle birlikte hep yanımızdasınız.
gayet güzel. Peki derinleşmiş hipnozu, koma hipnozunu, hızlı hipnozu gördünüz mü?
Burada, burada gördüm.
Evet.
Burada gördüm.
Başka yerde gördünüz mü?
<laughs> Okudum.
Okudunuz sadece.
Evet.
Ama burada derin hipnozun, koma hipnozunun, hatta uyur gezer hipnozun ne demek olduğunu gözlerinizle gördünüz mü?
Hı hı. Gördüm.
Okey.
Hocam şunu da söyleyeyim. Ben bir hipnoz eğitimi alan biri olarak daha önceki yerden ben hipnoz ne yaşamadım bilmiyorum mesela.
Şimdi anladınız öyle mi?
Ama şimdi anladım, evet.
Evet. Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Biz de sizin gibi burada bilgileri yarım kalmış ya da eksik kalmış insanları hem akademik bir hipnoz bilgisi hem de bunu hipnozu klinik alanda nasıl kullanılır, Travma çözümlerinde nasıl kullanılır?
Hı hı.
İnsanların faydasına psikolojik anlamda nasıl kullanılır? İşte kilo verme, sigara bırakma, kaygı, korku, endişe gibi bunlar sizlere eksik kalan anlatıp sizlerin buradaki insanlara hizmet etmenizi sağlamak için varız. Bunu da sizlere verdiğimizi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sonuna kadar aldım buradaki eğitimden. Bitmesini de istemiyorum açıkçası. Bilmiyorum. Yani muhteşemsiniz ya, bilmiyorum. Yani bir şeyi bilmek çok ayrı, bildiğin şeyi karşı tarafa aktarmak çok ayrı bir meziyet. Sizde her ikisi de mükemmel derecede var gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Eğitiminiz hayırlı olsun.
Sorunum bitmez, olmaz, yapamam, başaramam, ben sen değilim, sen yapabilirsin ama ben yapamam diyen birçok insan var etrafında. Ya da sıkıntılarını görmezden gelip yo ben kabullendim, bu şekilde yoluma devam ederim diyenler de var. Şimdi onlar bendeki bu şey gördükçe, evet.
Pozitif dönüşümü, değişimi.
Zaten genelde vardı bende ve bunu gördükçe bence onların da ilgi alanına girecek. Böyle büyük bir akademinin içerisinde olmak onlara yani gözüm kapalı tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
Hatta onlarla birlikte de gelmek isterim.
Olur.
Arkadaşlarımla, çevremle birlikte de gelmek isterim.
Olur. Hepinize sonsuz desteğimiz devam edecek. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız hocam.
Siz de iyi ki varsınız.
<laughs>
Sizin gibi güzel insanlar Almanya'nın Stuttgart, Karlsruhe tarafından geldiniz.
Evet.
O bölgede iyi ki varlar. Bölgenizi söyleyin, biz de sizi tavsiye edelim.
Ben Rastatt'tan geliyorum.
Rastatt bölgesinde hipnoz eğitimleri, hipnoz seansları almak isteyen arkadaşları Hipnotel Akademi olarak biz Elif Şahin Hanım'ı destekliyoruz.
Evet.
Güvenli bir şekilde gidip seanslarını kendisinden alabilirler.
Teşekkür ederim.
Ona tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.